Kocam. Hangi koca? Kunal kalk. Kalk artık. Kalk artık. Eğer birini gerçekten sevmek suçsa beni suçla. Suçlanmaya hazırım.
Kim bu saatte gelir ki? Tövbe tövbe.
Ben sana bu bilezikleri aldım. Bunları tak da bir sesini duyayım. Çünkü sen erkek gibi davranmayı bilmiyorsun.
Kim o? Saat çok erken. Yumurtacı falan geldi sana. Ne istiyorsun ha? Olay çıkarma da yürü.
Rajdip, sen olayın ta kendisisin zaten. Senin karın ve benim damadım şehirde günlerini gün etmiş. Sen burada habersizce oturursun.
Şu anda başım dönüyor. Dün geceden beri çok içtim. Kaybol şuradan yoksa var ya.
Seni aptal. Beni korkutmaya çalışacağına karına dersini ver. Bütün şehrin gözü önünde fink atıyormuş. Mauli'min kocasını çalıp hayatını alt üst etti. O bir eş olarak utanç kaynağı. Sen de pek örnek bir koca sayılmazsın. Sağlam görünüyorsun ama eziğin tekisin. Neden onu sokağın ortasında rezil etmiyorsun? Ona iki tane çarp da aklı başına gelsin. O seni utandırıp el aleme rezil etmedi mi? Sende hiç gurur yok mu? Neden bir şey yapmıyorsun?
Neden bu kadar öfkelisin Mauli'nin annesi? Ben çok güçlüyüm. Ama aptal değilim. Ha? Eğer Nandini'yi herkesin ortasında döversem hapse atılırım. Deli misin nesin?
Ben deli değilim. Ama sen delirmişsin. O kadının iyi bir derse ihtiyacı var. Eğer bu dersi kocası vermezse ya kim verecek?
İğrenç. O pis kadına bir daha dokunmak bile istemem. Onunla evli olmam kafamın çalışmadığı anlamına gelmez. Ben öyle bir ortam hazırlayacağım ki sonunda sevgili karım kendi canına kıymak isteyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.